Bizi bekliyor aslında, tamam mı? Dünya bizi bekliyor. Biz bunun farkında değiliz. Yani Türkiye beklenendir dedim.
Evet.
Türkiye umuttur ama şöyle gerçekçi olalım. Hı hı. Türkiye şu an bil fiil umut değildir. Yani gücü yetmez buna, tamam mı? Yani iki içeride zaten e, henüz e, oluşumunu tamamlamamış, hatta biraz da negatife doğru giden, yani bir şekilde genç kuşağın kaybedildiğinden falan bahsediyoruz ama e, biz e, aynı zamanda dirilen, ayağa kalkan toplumu e, ve dolayısıyla e, dünyayı da ayağa kaldırmak için e, uykularını e, haram eden bir gençlikten de bahsediyoruz. Yani böyle bir gençlik de geliyor. Dolayısıyla sadece e, sokakta değil, aynı zamanda üniversitede, aynı zamanda akademiyada, aynı zamanda fikirde, sanatta, kültürde e, ön alacak, ön açacak, öncülük yapacak, büyük işlere imza atacak kuşaklardan bahsediyorum. Hmm. Ve bunlar geliyor. Ben laf olsun diye konuşmuyorum. Kesinlikle yani M T O'da biz bunu görüyoruz yani. Gencecik, e, gencecik e, pırlanta gibi çocuklar, lise, lise talebeleri, Türkiye'nin en parlak çocukları, Türkiye'nin en parlak liseli talebeleri M T O'da. Bakın bu çok önemli bir şey. Bütün seksen bir vilayetteyiz. En parlak liseli çocukları M T O'da. Yani biz tan- tanıtım, reklam falan filan hiçbir şey yapmıyoruz. Yapsak biz yani yüz binleri bulur. Hı. Ve o zaman kontrolden çıkar, işin tadı tuzu kaçar. Yedire yedire, hazmede hazmede falan gidiyoruz. Ve dolayısıyla inşallah zaten yeter, yirmi altı bin rakam iyi bir rakam.
Oldu mu? Onu merak ediyorum. yirmi altı bin mi?
yirmi altı bin rakam bayağı iyi bir rakam.
Yani fiil, bir fiil takipteler mi hocam?
Yani dolayısıyla
yirmi altı bin isim.
tabii tabii yani yani ben şöyle düşün, zaten o yirmi kitabı e, okuyarak e, geliyor, tamam mı?
Hmm.
Yani o yirmi kitabı okumak ne demek? Evet. E, yani dolup taşmaya gelmek demek. Hmm. Dolmak.
Ve bunu tabii özümserse, derinliğini anlar.
Ya okudun da zaten Sezai Karakoç'u okuduğunu düşün.
Tabii.
Dört tane kitabı var Sezai evet. Karakoç'un. Ee, işte İsmet Özel'i okuduğunu, Necip Fazıl'ı okuduğunu, hmm. e, ondan sonra Cahit Zarifoğlu'nun okuduğunu, Rasim Özdener'in Tanpınar'ı, Beş Şehir Dehşet bir kitaptır. Türkçenin en mükemmel kitabıdır. Belki de e, en mükemmel kitabıdır. Ben öyle diyorum. Bazen bu ülke, bazen Cemil Meriç'in. Cemil Meriç var. Dolayısıyla Garaudy falan var. Yani bu insanları okuyarak e, bir okula e, gelmek e, acayip bir şey. Ve tabii bütün oradaki mesele dert sahibi olması. Yani o dert sahibi gençlerin yetiştirilmesi e, ve dert sahibi gençlerin e, yani bir ekolün e, yeniden İstanbul ekolü diyorum ben buna. Yani sadece okul değil. Aynı zamanda İstanbul ekolü, işte Viyana okulu, işte Frankfurt okulu, çağımızda böyle okullar var. Prag okulu falan filan. Hmm. Çağın düşünce e, yapısını şekillendiren okullar. E, bizim e, tarihimizde işte e, Kahire e, El Ezher okulu var. E, dolayısıyla e, Bağdat e, E, Darül Beytül Hikme var. Dolayısıyla e, Küfe okulu var, e, Rey okulu var. E, e, dolayısıyla e, Herat okulu var, Buhara okulu var falan. Yani okul ekol. Yani okul ne zaman e, ekole dönüşür? Ruh sunmaya başladığı zaman.
Eyvallah.
Yani biz M T O'da sadece kuru bilgi vermiyoruz. Aynı zamanda ruh kazandırıyoruz. Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla e, Kudüs bilincinin yeşertilmesi, e, dolayısıyla yeni bir medeniyet fikrinin e, Mekke Medine medeniyet süreci üzerinden Kudüs'te kemale ulaşan, İstanbul'da e, bütün Müslümanları toparlayan, e, kol kanat geren bir medeniyet fikrinin yeniden insanlığa sunulması için e, biz bekleneniz. E, dolayısıyla biz bil fiil olmasa bile bil kuvve umuduz şu an.
Hı.
Yani bil kuvve umuduz.
Buna layık olmamız lazım. Nasıl olmalıyız?
Bunu bil kuvve umudu ruhen, bil fiil umuda e, fiile de
Hile dönüş.